Henüz o anne Cevher Hanım.
Anneleri.
Anneleri. Orada daha öbür iki...
Hilali Bey'in annesi.
Ay eşi.
Ha, eşi.
Eşi bu annesi o zaman.
Anne evet o.
Ha.
İki çocuk var daha burada. Diğer ikisi yok.
Evet, orada iki çocuk. Nasip Hanım Girit'te doğuyor, o büyük olan.
Evet.
Hatta onun kırkının çıkmasını bekliyorlar Türkiye'ye gelmek için. Bir sürü o yana. Bu da benim eşimle babasının resmi. Bu fotoğrafta eşim annesini kaybetmiş. Arkada da orijinalinde Selçuk'ta bir yakınlarına yollamışlar. Şöyle yazmış, ben buraya bu fotokopisi. Hasan Efendi, oğlum cümlemizin ellerini öper ve bir hatıra olmak için size gönderirim. Tevellüdü demiş 23 Ocak 1936. Fotoğrafın tarihi de 16 Ocak 1938'de çekilmiş. Evet, 36'da 2 yaşında. Ben de o fotoğrafın arkasındaki yazıyı bu fotokopinin arkasına <laughs> yazmıştım.
Babasıyla oğlu. 2 yaşında.
Evet, orada anne yok artık. Ve bakın Hilali Bey'in şekli şemali iyice değişmiş durumda. Üzüntü, kahır, yani bir oradaki fotoğraf.
Yaşlılık işte.
Yaşlı değil zaten, vefat ettiğinde 53-54 yaşında.
Yaşlı değil zaten. Tabii. İşte ama işte o tarih, o vaziyette o yaşlılık işte.
Çökmüş.
Fotoğraf bu evde çekilmiş herhalde.
Burada.
Acaba tam neresi?
Söke'de. Çünkü eşim Söke'de doğmuş. Bir tek büyük abla Girit'te doğan.
Evet, diğer üçü burada.
Öteki, evet, diğer üçü burada. Ben Hilali Bey'le ilgili şöyle bir şey toparladım.
Bilgi verelim. Tabii tabii.
Hilali Bey 1892 yılında Kandiye'de doğuyor. Halide Hanım ve Mehmet Bey'in oğlu olarak Mehmet Baba Kandiye Halveti Tarikatı'nın son postişini, Osmanlı arşivlerinde Mehmet Baba'nın postin oluşuna dair karar bulunmaktadır. Bu arşivde ulaşıldı yani. Böyle benim oğlum oraya ulaştı. İlk öğretimini Kandiye'de Müslüman Mektebi'nde tamamlıyor. Daha sonra dönemin seçkin hocalarından özel dersler alarak bilimsel ve dini eğitimlerini tamamlıyor. Takdir edilen bir donanıma sahip olmuştur. Ayrıca Atina ve Kahire'de yüksek öğrenimini görmüştür. Hilali Bey'in en büyük özelliğinin yabancı dile karşı aşırı bir ilgisinin oluşu ve İngilizce, Fransızca, Almanca, Osmanlıca, Arapça, Rumca ve Türkçeyi rahat konuşabilmiştir.
Kaç dil?
6, 7, evet.
Fazla. Dörtten fazla.
Fazla, 4'ten fazla. Benim oğlum biraz işte demin dayısının da dediği gibi böyle şüpheci bir tip.
Dedesinin bu dillerde yazılmış olan kitaplarını hepsini karıştırdı. Hepsi var kitapların ve hepsinin yanında aynı dille notlar alınmış, içine kağıtlarla bir şeyler yazılmış. Yani şey değil, <laughs> hayal olmadığını o da inandı. Sonra biraz mahcup da oldu işte. Şeyh Elhaç Ahmet Hilali Baba 1806'da Halveti Dergahı Şeyhi olmuştur. Asıl Hilali Bey işte. Kabri mübadelede Söke'ye getirilmiştir. Halvetilik Şeyhliği Elhaç Hilali Baba'dan sonra 8 kuşak daha sürmüştür. İşte bu son kuşak kayınpederim Hilali Bey oluyor. Yani 8. kuşak o. Ahmet Hilali Bey son mürşitti. Şeyhliği boyunca halvetilik dışında Mevlevilik, Kadirilik, Rifailik, Nakşibendilik tarikatlarında da yetkisi ve bilgisi olduğu bilinmektedir. Yani bunlarla ilgili de beratı mı diyelim, yani işte Osmanlılar'da mühürlenmiş, atanmış şeyleri var. 1922 yılında İbrahim ve Nefise kızı Cevher Hanım'la evleniyorlar 22'de Girit'te. İşte, evlilik akdi Osmanlı arşivlerinde var. O da var yani Osmanlı arşivlerinde nikah akdi. 54 yıllık hayatında büyük işler sığdırıp geniş tasavvuf bilgisi yanında bilime, sanata, kültüre büyük ilgi göstermiştir. Her dönemde modern giyimi ve hayat tarzını benimsemiş. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin inkılaplarının savunucusu ve uygulayıcısı olmuştur. 9 Ekim 1945'te vefat etmiştir. İzmir'de, kabri İzmir'de Soğukkuyu kabristanında şu an. Evet, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet, evet.
Hazine gibi bir insan. O kadar kısa ömrü.
Ve ne diyeyim, şu sokak var ya.
Bunların yaşadıkları. Şimdi asıl
Sizin evde bu sokak. Evet.
bugün kabri kayınpederim tarafından mübadele esnasında Girit'ten taşınarak Söke'ye getirilen bu kabir, Kandiye Halveti Dergahı'nın kurucusu olan 1806 yılında hayatını kaybeden Şeyh El Haç Ahmet Hilali konağının bahçesinde yatmaktadır. Kendisine atfedilen pek çok keramet vardır.
Bu şimdi oğlumun ifadesi. Benim için önemli olan efsaneler, kerametler değil, atalarımın yaşadıkları hayat boyunca insanlık adına yaptıkları hizmetlerdir. Onların yaşadıkları bölgelerin halkını koruyup gözetmeleri, açları doyurmaları, kimsesizlere yuva olmalarıdır. Başında bulundukları dergahın bir vakıf olarak bu hizmetleri vermesidir. Özellikle İngilizlerin Girit'te 1800'lü yıllar boyunca Rumları kışkırtmalarıyla ateşledikleri ayaklanmalarda büyük eziyetler gören Türk halkını korumada gösterdikleri hizmettir. Devlet ile birlikte yürüttükleri vazifeyle onların ilmi ve edebi eserler, devlet tarafından verilen sıfatları, dini eğitimin yanında bilime ve modern eğitime olan ilgileridir. Bunları kulaktan dolma bilgilerle değil, aile yadigarı belgelerle Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nde gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela konağın bahçesinde yatan ve dergahın kurucusu olan 9 kuşak yukarıdaki büyük dedenin dini önderliğinin yanı sıra edebiyata olan düşkünlüğünü 1700'lü yıllarda yazdığı divan edebiyatlı şiirlerinde görüyoruz. Yine 1919 yıl, 12 yılında vefat eden 4. kuşak atamız Şeyh İbrahim Saib'in devlet tarafından Girit Nakibül Eşraf kaymakamı, yani peygamber soyundan gelenleri